Mermer gözlerinde eski bir tren sesi var. Birinin unuttuğu bilet, birinin taş çatlasa yetişeceği o an. Hıçkırık gibi boğazıma düğümlenen duvar saatleri. Şimdi seni kim hatırlar? Saat kaç? Nerede kaldı bu? Tül perdeler kopuyor sesinden, ipince. Bir yırtık cebinde sakladığın rüyanın kanı. Kimseye göstermediğin parmak izin. Bir tek Tanrı dokunurdu o ellere. Şimdi en çok birileri ekmek kırıntısı koyar üstüne. İşte bir cenaze daha. Dudaklarım. Konuşsam bir felaket daha doğurur dünya. Susarsam ayaklarına dolanır zaman. Kimse anlamaz. Sen bu kenti öldürdüğünde ben tam oradaydım. Maviydim belki, belki yoktum bile. Ölüm beyaz bir perde. Çekiyorsun açılır, çekiyorsun kapanır. Şimdi bir sinema salonunda izliyorsun kendini. Yalnızsın. Herkes birileri için ağlamaya geldi, alkışlayan olmadı. Yine de iyi ki burada. Adımı soyadıma sarmışlar, üstüne üç kurşun sıkmışlar. Topraktan bir avuç al. Dişlerini hatırla. Cenaze ne kadar güzel. Kimse arkasını dönmüyor. Herkes birileriyle gitmiş, geri dönmemiş gibi. Oysa en son konuştuğumuzda gökyüzü mordu. Sen sustuğunda o kadar kalabalıktı ki gece, artık susuyorum. Her harfimle seni gömüyorum.